Herkese merhaba. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Rafa Silva'yı konuşacağız. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra Beşiktaş'ta iki haftadır antrenmanlara takımla birlikte katılan Rafa Silva iki haftada da maç kadrosuna, maç kampına dahil edilmedi. Hem Gaziantep Futbol Kulübü hem de Trabzonspor maçlarında içeride ve dışarıda taraftarın önüne çıkarılmadı. Ne on birde ne de yedek kulübesinde Rafa Silva. Bir sonraki maçta, yani hafta sonu oynanacak olan Rizespor mücadelesinde de ben bu durumun değişmeyeceği düşüncesindeyim. Çünkü hukuki sürecin gerekliliği, profesyonelliğin gerekliliği kaynaklı artık Rafa Silva'nın antrenmanlara devam ettiğini düşünüyorum. Ve Ocak ayında bir şekilde bu ayrılığın gerçekleşeceği düşüncesindeyim. Başkan ve yönetim tarafına baktığımız zaman durum net. on beş milyon euroluk bonservis bedelini, değerini getirirlerse Rafa Silva ayrılabilir. Aksi halde takımda kalacak, maaşını öderiz şeklinde bir ifade kullanıyor. Teknik ekip de maç kadrosuna dahil etmek ister ve oyunu alırsa oynatırlar şeklinde bir ifade kullanıyor. Ama Rafa Silva'nın en hazır olmadığı halde bile Süper Lig'de gayet performans verecek bir standartta oynayacağını düşünerek Rafa Silva cephesinin maç kadrosunda olmak istemediğini, hazır olmadığı için istemediğini belirtmesi söylemeleri üzerine de dediğim gibi ben bu birlikteliğin artık saha içerisinde taşınabileceğini düşünmüyorum. Yani buradan sanki biraz zor toparlanır gibi bence ayrılığında yaşanması gerekliliğini düşünüyorum artık. Ha, tabii ki burada on beş milyon mu olur? on beş milyon da zor ama on milyon bir teklif gelir, sekiz milyon bir teklif gelir ya da Rafa Silva'nın bedeli Benfica'ya ödenecek olan Orkun Kökçü'nün bonservis bedelinden düşülür. Yeni bir düzenleme yapılır. Bakın bu mesela çok iyi bir formüldür. Ve bir şekilde on, on iki, dokuz, on bir milyon euro bandında bir değerleme sağlanır. O zaman Rafa Silva'nın ayrılığına bence onay verilmeli diye düşünüyorum. on beş milyon euro diye tutturmak otuz iki otuz üç yaşındaki bir oyuncu için biraz zor. Yani biraz zor bir durum. Rafa Silva'nın Jose Mourinho ile, Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho ile görüşüp görüşmediği de açıkçası böyle bir kulislerde konuşulan durumlar. Sonuç olarak Benfica'nın da o bölge transferi yapacağı biliniyor. Hatırlayacağınız üzere Benfica'dan Beşiktaş'a dahil olmuştu Rafa Silva ve Rafa Silva'nın yeniden Benfica'ya gitmesi de e, bence oyuncunun da kafasında olan bir şey. Çünkü futbol hayatı boyunca Portekiz'de hayatına devam etmişti Rafa. Ve çok fazla yeniliği, çok fazla değişimi seven birisi de değil gibi anlıyorum. Yine konfor alanı olan Benfica'ya gitmesinin de olası bir durum olduğu görülüyor. Hani Jose Mourinho Rafa ile konuşuyordur, konuşmuyordur bunu bilemem. İstediği kadar konuşsa da kulüp bir buçuk yıl daha sözleşmesi olan Rafa Silva için istenilen rakamı bulmadığı takdirde oyuncunun maaşını ödeyip takımda kalmasına sebep olacak olarak anlıyorum. Hoşça kalın.